Kıymetli konuklar, açılış konuşmalarının ilkini gerçekleştirmek üzere I C T Medya Genel Yayın Yönetmeni Sayın Murat Pehlivan'ı kürsüye davet ediyorum.
Günaydın. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, Erişim Sağlayıcılar Birliği'nin kampında ilk etkinliği gerçekleştiriyoruz. Değil mi Ömer Bey? Ee, başkanım sizler de teşrif ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Ömer Bey de sağ olsunlar çok destek oldular Erişim Sağlayıcılar Birliği. Ee, yeni nesil haberleşme e, ve yeni nesil operatörler konu temalı bir etkinlik e, icra edelim dedik. Bu etkinliğin ismini koyarken de bayağı bir düşündük. Şimdi Adem abi diyecektir, e, bu ismi nereden buldunuz, niye böyle bir şey yapıyorsunuz falan diye. Fakat kendisi de çok iyi bilir ki internet e, ta dial-up zamanı dediğimiz zamandan, o çevirmeli zamandan e, geldiği noktaya baktığımızda artık TürkNet e, gigabitlerde servis veriyor interneti. E, Türk Telekom daha farklı şeyde, Turkcell hakeza, Vodafone da aynı şekilde birbirleri yarışıyorlar. E, çok daha hızlı internet verme noktasında. Aslına bakarsanız operatörler de bu süreçte de evrimleşiyorlar. E, internetin evrimleşmesi gibi internette e, operatörleri de evrimleştiriyor. E, dolayısıyla bu konuya bir dikkat çekmek istedik. Yoksa yeni bir şey icat etmeye çalışmıyoruz Adem abi. <laughs> Ama e, hakikaten internetin hayatımıza getirdiği dönüşüm hepimiz yaşıyoruz. E, artık bir e, ihtiyaç, bir su gibi e, internet ihtiyaç. E, o nedenle de interneti daha verimli, daha efektif nasıl kullanılır, nasıl e, faydalanır, sağlanır? Bunlarla alakalı olarak daha çok şey yapacağız ama bugün beş G e, ihale de yaptınız. E, iyi de bir rakama verdiniz e, ihaleyi. Beklenen üzerinde bir rakama verdiniz. E, ihalenin ilk kahramanı karşımızda sağ olsunlar, yanımızda bizlere yalnız bırakmadılar. Tabii operatör dönüşümüyle beraber beş G'nin aslında ne getireceği çok önemli. Başkanım dün Antep'teydik. Antep'te, e, Gaziantep'te e, sanayideki I T'ci arkadaşlarla beraberdik. Onlar da beş G ile alakalı olarak ne getirecek, e, beş G'den nasıl bir fayda sağlayacağız, bize beş G'nin faydası ne olacak? Bunlar da biraz henüz e, şeyler, e, kafalar karışık. E, ama o da oturacak. E, Türkiye'nin bu konuda e, insan kaynağının yetkinliğinin e, daha iyi bir noktaya doğru e, gittiğini ifade ettik. Bildiklerimiz kadar anlatmaya çalıştık. O nedenle beş G, e, evet, bugün aslında ana temamız da beş G gibi olacak ama e, her ne kadar yeni nesil operatörler olsa da ana temamız beş G Adem abi. <laughs> Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, öğleye kadar yarım günlük bir etkinlik, hem de bu tesisin açılışını e, icra edelim dedik. Bu vesileyle de açılışta yapmış oluyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.